Babamla ilgili hatıralarım talebe öğrenci, öğretmen ilişkisi daha çok. Babamın bir özelliği sevgisini hiç belli etmezdi. Disiplinliydi. Çok katı bir disiplini vardı. İbadet konusunda tabii. Diğer konularda bize müdahale etmezdi çünkü zaten düzgün bir hayatımız vardı. <laughs> Yani çocukken de. Babanın da dedenin de tesiriyle. Ama namaz konusunda hiç eyvallah yoktu. Yani bir vakit namazımızı kaçırmamıza tahammül edemezdi. Öyle bir özelliği vardı babamın. Hep öğretmenimizdi bizim. Onu öyle gördük. Mesafeli oldu bize karşı her zaman. Babam rahmetli. Normal babalığını yaptı yani. Ama el altından görünmeyen yerde müthiş bir bize karşı şey vardı böyle muhabbeti, sevgisi vardı. Ben onu tabii vaaz ederken camideki haliyle hatırlıyorum. Müftü olduğu için bayram, cuma namazlarında vaaz ederdi. Mısır'a giderken üzerimde çok etkili oldu. Ben ilahiyatı bitirdikten sonra Kur'an kursları müdürüyken İzmir'de, babam da İzmir İl Müftüsüydü o zaman. Mısır'a gitmek için imtihana girdim, kazandım. Evliyim. 2 aylık evliyim daha yeni. Gönül gitmek istiyor ilim almak için ama duygular gitme diyor. Yeni evlisin daha. Annem gitmemi istemiyor vesaire. Babama gittim. Babam bana dedi ki oğlum sadece diploma almış olmak için hoca olacaksan hanımın yanında oturmaya devam et dedi bana. Hiçbir yere gitme, ilim de yapma, gerek yok. Nasılsa diplomam var. Tabii bunu nükteli söylüyor tabii. Ama kendi alanında yetişmek istiyorsan hanımını götürmeyeceksin. Hanım zaten onların yeğeni. Bizim yanımızda kalacak. Tıpış tıpış geleceksin Kahire'ye. İlim öğreneceksin, Arapçayı ana dilin gibi öğreneceksin ve buraya geleceksin. O zaman ben senden razı olurum dedi. Tamam baba dedim. İki ettirmedim ve gittim.
Mısır'dan döndükten sonra bana doktora yapmamı istedi benden. Hangi alanda ben doktora yapayım diye sordum. Hadis alanında. Niçin baba hadis diyorsunuz özellikle? Oğlum dedi, hadisler ileride inkar edilecek dedi. Onun için o konuda sen bir bariyer ol gücün yettiği kadarınca. Yani huy itibariyle benziyorum tabii. Fizik itibariyle eğer sakalım olsa benzeyeceğim ona herhalde fizik itibariyle de ama babamın çok daha merhametli, çok daha duygusal olduğunu söyleyebilirim. Farkımız şu babamla. Babam bize karşı duygusunu hiç göstermezdi. Ben çocuklarıma karşı o duyguyu gösteriyorum. Yani onları ne kadar sevdiğimi falan söyleyebiliyorum. Ama babam rahmetli, oğlum sizi seviyorum kelimesini hiç duymamışımdır hayatım boyunca. Ama davranışlarıyla ne kadar sevdiğini, ne kadar bizi kayırdığını ben çok iyi biliyorum tabii. Son yolculuğunda hacca gittiğinde elini öptüm, o da yüzümü öptü. Oğlum hanımına bir evrak bıraktım, bak ona dedi bana. Ben evrakı açtığımda kendisiyle ilgili bütün yetkileri bana devrettiğini, yani evle ilgili vesaire. İki, bir kitap yazmıştı, kitabı bastırmamı emrediyordu. Halbuki bir aylık bir yolculuktu. Fakat o sonsuz bir yolculuğa çıkacağını sanki hissetmişti. Bütün böyle ilginç bir evrak bırakmıştı bana. Hayatındaki en büyük arzusu Medine'de ölmekti. Bunu defaatle de ifade etti. Vaazlarında da söylüyordu. Allah lütfederse benim bir arzu halim var peygambere, bizi yanına kabul eder mi diye böyle vaazında da söylerdi bunu. Ama bu bir temenniydi sadece. Biz bir dua gibi görüyorduk onu. Nihayet 95 Mayıs'ındaki haçta bir kalp spazmı gibi bir şey geçirdi. Bizim ailede biraz irsi kalp meselesi. Dayılarım, amcalarım, dedelerim hep kalpten vefat etmişler. Öyle bir şey de yoktu ama sonra uçağa bindirmek için havaalanına getiriyorlar babamı arkadaşlarımız. Uçak rotar yapıyor 2 saat. Uçak eğer erken gelse havada vefat edecek. Arzusu Medine'de kalma, peygambere yakın olma arzusu olmayacak. Uçak rotar yapıyor. Sonra uçak geliyor. Eşyalarla çok ilgilenmiyor. Böyle garip bir hali var. Onu gören bana yansıtanlar arkadaşlarımız hem Diyanet'te hem diğer yerlerde. Yani sanki vücudu gitmek istemiyor Medine'den bir hali var. Daha sonra anons yapılıyor işte yolcular otobüse doğru. O kalkmıyor yerinden. Abdullah Bey var doktor. Hocam gitsek mi biz de diyor. İkimiz yalnız kaldık. Bir abdest alalım ondan sonra diyor. Abdest alıyor. Yine uçağa doğru gitmiyor da gelip kanepede oturuyor. Abdullah Bey de yanında arabada bekliyor.
Bir soru soruyor. Hocam daha önce kaç defa hacca gittiniz? Bundan sonrası sayılmaz diyor. Ben anlamadım nasıl sayılmaz deyince yan tarafa uzanıyor. Doktor bakıyor ki vefat ediyor. O anda doktor bağırıyor. Herkes arabadan inip buraya doğru. Çünkü Uşak yolcuları vardı. Hepsi tanırdı onu. Müftülüklerini yapmıştı. Müdahale ediyorlar ama vefat ediyor orada. Zemzem içiriyorlar son anda. Şu anda Peygamberimize yakın bir yerde. Yılda bir defa mutlaka gidiyorum. Onu ziyaret ediyorum. Fatiha'mı okuyorum. Yanında oturuyorum. Ünsiyet buluyorum onunla. Ve babamla anneme ulaşacağım günü de hasretle bekliyorum. Yani ölümü bile bize sevdirdiler. Elhamdülillah. Beni peygambere yönlendiren bir yol göstericim olarak hatırlıyorum. Ama onun peygamberi anlatırken vaaz kürsülerindeki gözyaşı döktüğü günleri hatırlarım. Vaaz ederken, Resulullah'tan bahsederken sesi mutlaka dalgalanırdı. Hazreti Muhammed kelimesini söylerken o kelimenin söylenişinden ondaki aşkı görürdünüz. Yani hiçbir şey başka gerek yoktu. Onu hissediyorum. Peygamber muhabbetini, bize karşı olan tutkusunu, kitaplar üzerinde ne kadar meşgul olduğunu, yani çok karmaşık duygularım var babamı hatırlarken. Çünkü hem babamdı, hem yol göstericimdi, hem beni eğitendi ve hem de dini anlatma, dini tarif etme noktasında en iyi yerde ol. Ama bana şunu öğretti, o çok önemli, çok önemli. İslam'ı anlat, arkana adam toplama derdi. Çok önemli. Yani arkanda cemaat falan oluşturma. İslam'ı anlat insanlara, onları yönlendir. Fakat bunu bir oluşum için kullanma. Sonra çek git evinde otur, kitabını oku. Ben onun bu vasiyetini hayatım boyunca yaptım. Çünkü biz İslam'ı tebliğ ettiğimiz insanları daha sonra kendi amaçlarımız için kullanmamayı öğrendik onlardan. Babam bana bunu öğretti, kulağıma bunu fısıldadı ve bir vasiyet olarak ben de çocuklarıma şimdi aynı şeyi söylüyorum. Sakın hayatınız boyunca İslam'ı anlatın ama İslam'ı anlattığınız, İslam'a kazandırdığınız insanların sırtına yük yüklemeyin. Onları kendi amaçlarınız için hiç kullanmayın dedim. Babamın hayatımdaki bana verdiği en önemli derslerden biri bu diye düşünüyorum.
Şimdi benim çocukluğum yani kendimi ilk hatırladığım dönemim annem ile değil de dedem ile ilgili. Çünkü ailenin en küçüğü benmişim. Benim de rahmetli dedem müftüydü. Diyarbakır müftüsüydü. Bana el koymuş. Demiş ki onu ben büyüteceğim demiş. Bu nedenle de yani 12-13 yaşına kadar olan dönemlerinde ben annemden çok dedemi, müftü dedemi hatırlıyorum, ninemi hatırlıyorum. Onlar beni aldılar, böyle bir yere kadar getirdiler. Hatta bir yıl Malatya'da kaldım dedemin yanında. Yani torun baktı bir dönem. İlk hatırladığım işte 13-14 yaşından sonra anneme geldiğimde annemi garipsediğimi hatırlıyorum. Hatta annemden bahsederken abimi kastederek, abimin adı Ömer'di. Ömer'in annesi, Ömer'in babası diye babamı annemi öyle tanımlardım. Ömer'in babası, Ömer'in annesi diye. Ama sonra tabii annem, annelik merhameti, annelik sevgisi böyle genç, çok temiz yüzlü, ibadetine çok düşkün bir hanım diye tanıdım. Sonra tabii ki annelik şefkati sonra yavaş yavaş dededen kopup ama ölünceye kadar dedem ve ninem sanki babamın annemin yerini tuttular benim için. Dayılarım çok ön plandaydı hayatımda. Sonra da annem tabii sürekli ibadet yapan, sürekli hizmet yapan, çalışan, gayret eden, bizim için çok titreyen yani her annele olduğu gibi işte oğlum yere düşmesin, işte şu yemeği yesin. Tabii yokluk yılları, ben hatırlarım şeker yoktu o zaman. Köye giderdik. Köyde şeyleri, keçileri sağardım. Annem bana derdi ki şimdi şöyle sağacaksın. Yani annem Diyarbakır'da büyüdü ama biliyordu, o kültürü de biliyordu. Hiç unutmadığım bir şey. Yine Diyarbakır'ın bir köyü vardı. Bizim akrabaların köyü olan bir köy vardı. Çay içiyorduk. Şeker yoktu. Pekmez koyuyorduk şeker yerine tatlansın diye. Yani annemi ilk hatırladım, bu özellikleriyle hatırladım. Böyle yemeğini yemiş gibi gösterip yemeyip bir torbaya koyan, beze saran, sonra bize ikram eden, bizim açlığımızı gideren bir merhamet simgesi olarak onu öyle hatırlıyorum ilk dönemlerde. Annem tabii bizimle çok yani çok tatlı bir münasebeti vardı. Bizim de annemize karşı çok böyle hasbi bir şeyimiz vardı. Mesela annem eline süpürgeyi alınca evi temizliyor, koca ev Onun üzerinde küçük kardeşime hamile iki büklüm olurdu. Biz o zaman hemen gider koşardık, hatırlıyorum. Süpürgeyi elinden alırdık. Paspası alırdık. Yeri paspas yapardık. Yani kız çocuğu olmamamıza rağmen. O zaman anneme çok yardımcı olduğumu hatırlıyorum. Anneme yükünü azaltmaya gayret ederdik. Annem konuşkandı. Babam daha ketumdu, daha şeydi, alim, kitaplarla meşgul filan, talebelerle meşgul ama rahmetli annem konuşkandı, İslam'ı çok iyi bilirdi. Annem hem Arapçayı hem Farsçayı bilirdi. Arapçayı da çok, mesela öyle şiirler okurdu ki sonra ben görüyorum ki o şiirler Hazreti Ayşe'nin şiirleriymiş. Peygamber döneminde söylediği şiirler ki çözümleri zor olan şiirlerdi. Anne bunu nereden biliyorsun derdim daha sonraki yıllarda. Oğlum babandan öğrendim, dedenden öğrendim. Benim iki dedem de müftüydü çünkü. Onun okuduğu bazı Farsça şiirleri ben anlamakta zorlanıyordum. Alim bir kadındı. Ama kendi halinde mazlum, fazla görünmemeye çalışan, kendini çocuklarına adamış olan bir Anadolu kadını. Yani annem, onu öyle hayal meyal öyle hatırlıyorum. Çocukluk dönemimi kastederek tabii ki. Elhamdülillah eğitimim açısından gurbeti yaşamadım yani eğitim. Çünkü İmam Hatip Okulu'nu okudum, babamın yanında okudum, annemin yanında okudum. Hem imamdım o zaman, 18 yaşında görev aldım. Çünkü babamın imkanları yetersizdi. Yani 5 kardeşiz. Babam memur maaşıyla. Hatırlıyorum, bize elbise alındığında iki numara büyük elbise alınırdı. Yani <laughs> pantolon alacaksak uzun pantolon alınırdı. 3 yıl sonramız düşünülüp alınırdı veya işte ben sonra bana olmasa arkadan gelen küçük kardeşimize olsun diye öyle bir plan program yapılırdı. Elbiselerimiz yamanırdı böyle. Yaması bol olurdu. Annem o dönem içinde tabii sürekli yanımızdaydı elhamdülillah. İmam Hatip Okulu'nu bitirdim. Sonra ilahiyata girdim. İşte gurbeti o dönemde yaşadım. O babamla beraber annem. Babam müftü olduğu için değişik vilayetleri dolaşıyor. Biz o zaman yurtta kaldık Ankara'da. İlk annemden ayrılışım, yani çocukluktan dedemle olan dönemden sonraki ayrılışım o dönemde oldu. Mektuplaşırdık o dönemde. Anneme mektup yazardım. Telefon imkanı çok azdı çünkü o zaman biliyorsunuz. 1975'li yıllardan bahsediyorum. Mektup yazardım. Çok dua ederdim onlarla ilgili. Yani çok severdim onları. Fakat benim diğer kardeşlerimden şöyle bir farkım vardı. Anneme sevgimi göstermekte cimri davranırdım.
Yani böyle bazen gidip de anneciğim seni çok seviyorum filan diğer kardeşlerim yapardı ama ben uzaktan severdim. Öyle bir özelliğim vardı yani. Babama karşı da aynı, anneme karşı da aynı. Böyle mesafeli dururdum. Mesela annemin yüzünü öptüğümü çok hatırlamıyorum. Bir defa hariç. Aramızda nasıl ifade edeyim, konuşulmayan biri ötekini kendinden çok daha aziz gören bir ilişki vardı annemle. Ama annemi hep böyle şey hatırladım. Yani beni özleyen, mektup gönderen, biri gelirse bana peynir gönderen, <laughs> çörek gönderen, efendim ben gelmeden gideceksem şayet Ankara'dan işte annemin bulunduğu yere Uşak, İzmir, Afyon, Osman Müftü babam oralardan bir hafta öncesinden ne hazırlayayım yemek olarak telaşına giden anne vardı. Hepimizin anneleri öyle aslında. Değişen bir şey yok. Çok aziz bir kadındı yani. Annem 2013 yılında vefat etti. Annem babamın evini bozmadı. Evinde kaldı. Kitaplarıyla babamın yaşadı. Biz her akşam yemeğini onun yanında yerdik. Sabah kahvaltısını annemin yanında yapardık. Bizim için sofra hazırlardı. Kahvaltı da öyleydi. Bayram sabahları annemin yanındaydık. Annem tabii son dönemlerinde sürekli hastalıklarla uğraştı. Şeker gibi, tansiyon gibi vesaire bilinen hastalıklarla uğraştı. Onu ben hep böyle tesbih çeken, çok annemiz gibi yani, birçok annemiz gibi. Zikir yapan ama annemin çok belirgin bir özelliği vardı. İyi bir alimdi. Alime yani. Arapçayı bilirdi. Birçok hadisin sonunu ben söylersem getirirdi Arapça. Farsçayı ana dil gibi konuşurdu. Küçükken medresede okumuş. İlçede dedemin medresesi vardı. Orada okumuştu. Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize karşı tarifi imkansız bir sevgiyle bağlıydı. Düşün mesela ben konuşuyorum, yanına gidiyorum. Uzanmış annem hasta olduğu için. Peygamberimizle ilgili bir şey söylüyorum, illa kalkacak. Ya anne uzan, bu saygısızlık değil. Elini ayağını öptüm. Her peygamberimizden bahsettiğimizde kalkman gerekmiyor. İlla ki doğrulacak. Oğlum diyor, o sen ondan bahsediyorsun. Nasıl doğrulmayayım diyor. Böyle elini yüzüne vuruyor falan böyle. Peygamberimizden bahsedilince ağlamaya başladı. Babamdaki peygamber aşkı ona aynen yansımıştı. Yani onun için her yanına gittiğimde bir şey öğreniyordum. Edebi öğreniyordum. Her yanına gittiğimde özlemi, peygamber özlemini, dinime karşı bağlılığı, keşke ondaki samimiyet ve iman bende olsa diyordum.
Yanına oturdum. O kanepede uzanırdı. Yanına oturdum. İşte elini öperdim filan. Elhamdülillah çok ayağını öptüm. Çünkü anne ayağı öpülür. Ayağını öptürmezdi. Kızardı bana tabii. Kalkarken yanından son hamleyle elimi ayağının altına sürerdim, yüzüme sürerdim. Niye öyle yapıyorsun diye kızardı filan. Anne bugünlerde yüzüm çirkinleşti diyordum. <laughs> Biraz senin ayağına değersem anne ayağını öptüğüm için belki yüzüm nurlanır. Her sabah 10'da beni arardı. Vefatından önce. İşte sana 10 tane Yasin, 5 tane Tebareke, 5 tane şu, şu kadar kelime-i tevhid verdim. Allah seni korusun. Teşekkürü beklemezdi. Çünkü anneler teşekkür için yapmıyor bunu. Muhabbetinden dolayı yapıyordu. Çok böyle dolu dolu, duygusallığı çok önde, konuşulmamış muhabbeti çok baskın olan bir hayat tarzım vardı annemle ilişkilerimde. Ramazan'dan sonra yanına gittim, elini ayağını öptüm. Anneciğim İzmir'e birkaç gün işim var dedim. Öptü beni. Ben de elini öptüm. Ama yine annemi sarıp öpmedim. İlginç bir şey, annemi öpmekten utanırdım. Diğer kardeşlerim gibi değildim o konuda. Elini öptüm, ayağını öperim dedim. Bir gün yani gittim İzmir'e. 2 gün sonra baldızım aradı, hanımla beraber tabii. Anne dedi sabah kahvaltı yaparken ufak bir şey yerdi zaten böyle. 24 saat boyunca süt ağırlıklı yaşardı. Süt içerdi böyle. Hacı rahatsızlandı dedi. Hastaneye kaldırdılar. Efendim bir lokma ekmek yerken nefes almakta zorlanıyor. Aniden böyle gelişen bir şey. Hemen hastaneye kaldıralım filan. İndirirlerken işte bu sürekli kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Apartmanda bunu söyleye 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 ama biraz sesini de biraz yükselterek söyleye söyleye. Hem nefes alamıyor hem de arada bunu söylüyor. Aşağıda indiriyorlar. Aşağıda kendi kaybediyor tabii. Hastaneye kaldırıyorlar. Evimize yakın bir hastane vardı. Oraya kaldırıyorlar. 2 saat sonra da anneniz vefat etti dediler.
Tabii tarifi imkansız bir şey o. Yani rahmetli babam da vefat etti daha önce. Babamdan da çok etkilendim. Babam hocamdı benim yani. Ama annemden daha çok etkilendim. Evet. İnsanın böyle yüksek sesle ağladığı anlar olur. Hayatta 1, 2, 3'tür yani. O anlardan biri oldu. Annemin vefatı. Bir anda anne öyle bir şey ki sağınızın solunuzun kırıldığını hissediyorsunuz. Yani sığındığınız bir liman. O liman kayboluyor. Fırtınaya yakalanıyor. Yani koca bir dünyada yalnız hissediyorsunuz. Bunu annesini kaybeden herkes hissetmiştir. Uçaktan indim. Ankara'ya indim. Annem nerede dedim. Dediler ki şeyde, morgda şu anda. Tabii kelime soğuk bir kelime, morg kelimesi. Arkadaşlarım yanımda, dostlar yanımda gelmişler. Gittim, morgdan çıkardım tabii. Yüzünü açtı ve ilk kez orada öptüm onu. Hayatım boyunca annemi bir kez öptüm. O da morgdayken öptüm. <clears throat> Fakat ilginç bir şey. Çok ilginç yani. Sanki yüzü soğuk, o soğuk yüzüyle konuşmadan benimle sanki bana diyor ki oğlum öpme beni. Vücudum soğuk, dudakların üşümesin. Bunu hissettim bir anda yani. Ve bir an irkildim yani. Yüzünü kapattım sonra. Bırakmadım orada tabii onu. Öğrencilerimin bulunduğu yere götürdüm onu. Taşıdık, aldı götürdük. Bütün bir gece sabaha kadar okuduk üzerinde. Yani gönlüm orada tutmayı istemedi, kabul etmedi. Ertesi günde Hacı Bayram Camii'nde cenaze namazını kılacaktım ama bana giydirdiler cübbeyi zorla, sen kıldır diye. Halbuki ben arkadan cemaat içinde olmak istedim. Sessiz, kimsenin görmediği bir yerde annesine son görevi yapan ama cübbeyi sarı bana giydirdiler. Ben cenaze namazını kıldırdım. Bağlum diye bir köy var. Bağlum'a onu gömdük. Yani annemin böyle ama hala haftada bir giderim. Hala duamda Allah'ım annemin hatırına diye duamı yinelerim her zaman. Yine hayatımın merkezinde hep o var. Annem var. Babadan çok anne var yani. Hep öyle olmaya devam edecek zannediyorum.